Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben F B K Gaming. Bugün sizlerle e, WolfTeam Gameplay yediyi çekiyoruz yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. E, farkındayım, bayağıdır video gelmiyordu. E, bunun sebebi bunun sebebini bilmiyorum ben de. E, bugün de Serdar abinin çarındayız. Benim çarım bir tane falan gitti. Böyle. Eee Bunda da baktım zaten setler falan tam unicorn. Hop lan. İyi, yine üç kişi aldık arkadaşlar. Şöyle gidelim gelişelim. Baktım olmuyor. Adam yani iyiymiş de. E, ama olsun. Biz daha bitmedik. Sesim az geliyor olabilir. E, arkadaşlar bu arada biri e, biri e, şunu oyunun sesini düşürtmem gerekiyor. Biri e, birlikte video çekelim mi diye sormuş. Olabilir dedim. Şöyle şunu aldım. E, arkadaşlar sesim gel gelmemiştir yani e, umar umarım gelmiştir. E, şey oyunun sesinden pek gelmiyor bazen. Yani çoğu zaman gelmiyor. Olmaz olası ses. Onu da aldık. Ey be, kurtla ne oynuyormuş. Ben beyler artık bu çarda kurtla video çekeceğim. Dövmelerimiz güzel. Ya bu çar yani benim çarımda e, unicorn daha sağlam galiba arkadaşlar. Kar, dövmeler karşılaştırılabiliyorsa karşılaştırırım en sonu. E, bu çarda ejder de var. E, yanlış bakmadım bak öyle baktıydım. E, hatta unicorn yok sandıydım ama unicorn da varmış. Yani ejder set de sağlam. Berbat değil. Ee, gidelim. Of, önümüze çıktı yala.
Şöyle girelim. Hop. Allah kahretmesin. Tüh. Bari birkaç kişi bir kişi alırsam, takla atarsam alırım bir kişi. Dedim. Yani iyi, o kalabalıkta bir kişi aldık yine. Şu Nick Dark iyi oynuyor ya. Onu e, kurtla pek oynayan bir insan değilim. Yani e, bu üçüncü kurtla oynayış videom. Bundan önce iki kere oynamıştım gibi hatırlıyorum. Çat şuna bir takla ve bir. Hop lan. Abi ya kaçamadık. Dur bekle kardeş. Şöyle birkaç kişi aldık yani hiç yoktan. Hop ona da döndük, alamadık yala. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Minecraft video çekiyorum. Çekiyorum ama e, Fraps'ı yani e, ben Bandicam'la çekiyorum şu an, yani şu bunu bunu da Bandicam'la çekiyorum. E, şey Minecraft Survival Games çekiyorum. Arkadaşlar süre yetmediği için e, atamıyorum Minecraft'ta. Ve aşağı düştük. Püh, aşağı düştük. E, yani e, o yüzden atamıyorum arkadaşlar Minecraft'ı. Kusura bakmayın. E, bir de ben o Fraps kuracağım. Fraps e, kurmayı biliyorum ama ben de o şey e, sınırsız video çekmeyenle işte Sekonsa dokuz yüz doksan dokuz yazılmıyor. Online lagaluga hatası veriyor. E, onun çözümünü biliyorsanız e, Facebook'ta ay, şey videonun altına yazın. E, ben ona bakarım. Of ya, F G geldi. Abi takla atmak için zıplamıyor. Abi bu ne biçim takla? Ya gitti oyun işte. Ee, birazdan Clan versus videosu çekmeyi düşünüyorum. Asiktir.
Amına kodumun oğlu, bir kase atmasan olmuyor mu? Biz orada kaç kere cebelleşiyoruz orospu çocuğu. Bir günde kase atma. Amına kodumun oğlu. Gel amına koyayım bari. Amına senin ırzını sikeyim. Orospu çocuğu, ırzını sikeyim senin. Amına kodum piç. Arkadaşlar e, küfür ediyorum. Ama buna da atarsanız söverim ama ben. Zaten sövdüm de. Hop. İyi yine aldık yani bir adam iki adam. Yani şu bir roundu bile bitiremeyebilirim arkadaşlar. Ee, oyun o gittikçe uzuyor çünkü. Ya olay panel altındaymış ya bende. Hop güm. Hop güm. Hop güm. Çık çık. Oha, hop. Çıba öldük. Var ya bunu da alırsak. Up. Hadi. Aldık. İyi arkadaşlar, yine yedi adam aldım. Mutlu oldum doğrusu. <laughs> Yani o kadar kasenin ardından. Şu. Şuraya taklatacağım da şu pişleri bekliyorum. Hop yine girdik oraya, aldık birkaç sakal. Adam da tam yerine attı yalan. G G. Ee, öncelikle güm. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Ee, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olunuz. Ee, hala şey e, videolarıma yorum yapınız ve videolarımı beğeniniz. Ee,